Herkese merhaba. Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, bugün Galatasaray'ımızın gündemine gelmiş Luis Abram'dan bahsetmek istiyorum. Bu futbolcunun teknik özelliklerinden, nasıl bir futbolcu olduğundan bahsetmek istiyorum. Galatasaray gelme ihtimalinden bahsedeceğim ve gelirse faydalı olur mu olmaz mı bundan bahsedeceğim. Ama videoya devam etmeden önce sizden tek bir ricamız var. Galatasaray kanalımıza abone olarak bize destek olmanız. on bin abone barajını aştık. Sizler sayesinde giderek büyüyoruz ve inşallah abone olursunuz. Çünkü yayınımızı izleyenlerin yüzde kırk elli oranında bize abone olmayıp izleyenler, o yüzde kırklık ellilik kısımdan da tek bir ricamız var. Madem izliyorsunuz abone olun. Galatasaray kanalınıza destek çıkın. Biz burada Galatasaray'ı konuşuyoruz. Ve geçelim transfer haberlerine. Luis Abram'la ilgili tabii ki birçok haber var. Ben önce şundan bahsetmek istiyorum. Luis Abram'ı alabilmek için Galatasaray'ımızın bir satış yapması lazım. Kimi satabiliriz? Öncelikle Luis Abram'ı alabilmen için senin Marcao'yu göndermen lazım. Çünkü sol stoper ve sol bekte oynayabilen bir futbolcu Luis Abram. Şu anda Marcao'yu satarsan Luis Abram'ı alabilirsin. Marcao'ya evet ilgiler var ama resmi bir teklif yok. Galatasaray iletilmiş resmi bir teklif yok. Marcao e, Ocak transfer döneminde gider mi? Gidebilir çünkü İtalyanlar ilgi duyuyor bu futbolcuya. Belki Ocak transfer döneminde eğer değerini bulursa, on beş yirmi milyon euroları bulursa bence gidebilir. Eğer Marcao giderse Luis Abram'ı alabilirsiniz. Çünkü Luis Abram da Marcao tarzı bir isim. Birazdan teknik özelliklerinden bahsedeceğim zaten ama Luis Abram bu tarz bir isim. Luis Abram'ın kontratı önümüzdeki yıl Haziran ayında bitiyor. Yani Ocak transfer döneminde olmasa bile önümüzdeki yıl boşa çıkacak bir isim ve Marcao seneye satılırsa seneye de bu ismi bedavaya alabilirsiniz. Ocak transfer döneminde bu ismi alabilmeniz için en az bir iki milyon euro kadar bir bedel vermeniz lazım. Çünkü futbolcunun piyasa değeri şu anda yaklaşık yedi milyon euro. Yani kulübü de bu futbolcudan yaklaşık bir bir buçuk milyon euro da olsa isteyecektir. Luyindama'nın satışı ne durumda? Luyindama'ya Everton'ın bir ilgisi var ama resmi bir teklif yok. Bakın bir kez daha söyleyelim. Everton Luyindama'ya ilgi duyuyor ama Galatasaray masasına gelmiş. Galatasaray iletilmiş, resmi bir teklif yok. Bu yüzden de Luyindama'nın da evet bir olası satışı var ama resmi bir teklif olmadığı için de net bir şey söyleyemiyoruz. Biz buradan gerçekleri söylüyoruz çünkü. Ha, Luyindama satılırsa Luis Abram mantıklı olur mu? Olmaz. Çünkü sol stoper Luyindama'yı satarsan ya Donk Emin Bayram'a devam edeceksin ya da oraya sağ stoper alman lazım. Şu anda Marcao satılırsa belki Luis Abram olabilir. Peki Luis Abram'ın teknik özellikleri ve Luis Abram kimdir? Birazcık da bundan bahsedelim. Luis Abram yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Peru'nun Lima şehrinde dünyaya geldi.
Altyapı eğitimini Kulüp Sporting Cristal iki takımında aldı. Bir sürede Kulüp Sporting Cristal alt takımında yer aldı ama iki bin on sekizde beş yüz bin euro karşılığında Arjantin kulübü Vélez Sarsfield kulübüne transfer oldu. Sol stoper oynuyor dediğimiz gibi aynı zamanda sol bekte de oynayabilir. Piyasa değeri yedi milyon euro civarlarında ve bir seksen iki boyunda. Peki teknik özellikleri nelerdir? Biraz da bundan bahsedeyim. Pasör bir isim. Bileklerine hakim, geriden oyun kurabilen, Marcao tarzı oyunu Luis Abram üzerinden kurabilirsiniz. Modern futbola uygun bir isim. Bu isim üzerinden oyun kurabilirsiniz. Kendisine yapılan baskıyı kaldırabilen bir isim çünkü pasör bir isim ve ayaklarına, bileklerine hakim bir isim. O yüzden Luis Abram'ı alan takım bu futbolcu ilerleyen yıllarda çok rahat on beşe satabilir. Hava toplarına hakim, bir seksen iki boyu var. Hem rakip takımın kullandığı duran toplarda hava topu hakimiyetten dolayı savunmayı rahatlatıyor. Hem de takımının kullandığı serbest vuruşlarda gol bulabilen bir isim. Çünkü hava topu hakimiyeti çok iyi. Bu yüzden takıma artı bir kazanç daha sağlıyor. Hızlı bir isim, Marcao tarzı, hızlı, süratli ve yerinde hamle yapan bir isim. Bakın burası çok önemli. Ezber hamle yerine yerinde müdahale yapan bir isim. O yüzden alınması gereken bir futbolcu diyebiliriz. Sıkı markaj yapar, yapıştı futbolcuyu kolay kolay bırakmaz ve çok soğukkanlı bir isimdir ama birazcık agresif. Üstüne fazla gidersen faul yapar, kart görür ve agresif bir isim olduğu için bu konuda biraz daha sakinleşmesi lazım. Çalışkan bir isim, sezgileri gayet kuvvetli bir isim. Yani takımı rahatlatacak, savunmayı rahatlatacak bir isim. Galatasaray alırsa ileride iyi para kazanabilir bu futbolcular. Dediğim gibi bu futbolcu almanız için belli bir şartlar vardır. Öncelikle bir satış yapmanız lazım. O şekilde alabilirsiniz. Luis Abram Galatasaray'a gelirse ben yüzde yüz fayda sağlayacağını düşündüğüm isimlerden bir tanesi. Luis Abram'la ilgili aktaracaklarım bu kadardı. Başka transfer isimleri var. Evet, orta sahada Matheus Fernandes olsun, Oliveira olsun, Onyekuru var, Forvet'te Ahmet Musa, Kenan Karaman, Ali Akman. Bu isimler konuşuyor ama bir kez daha buradan şöyle kısa kısa açıklamak istiyorum. Kenan Karaman almanız için Ocak'ta bir bonservis bedeli vermeniz lazım. Yine bir futbol satış yapmanız lazım. İkincisi Ali Akman almanız için yine bir futbol satış yapmanız lazım veya bir bonservis bedeli vermeniz lazım. Salih Uçan aynı şekilde. Çünkü bu iş futbolcuna kontratı Haziran ayında bittiği için sizin bir bedel vermeniz lazım. Onyekuru ile ilgili Galatasaray'ımızın girişimleri devam ediyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Onyekuru ile ilgili Galatasaray'ımızın girişimleri devam ediyor. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama olma ihtimali yüksek. Falcao Galatasaray'ımızda kalacak gibi gözüküyor. Gitmeye niyeti yok. Bunu bir kez daha söyleyelim. Takımımız son zamanlarda gayet iyi bir performans gösteriyor. Yani nokta atışı yapması lazım Galatasaray'ımızın. Nokta atışı. Muslera dönecek ve savunmada biraz daha rahatlayacağız. Kalede rahatlayacağız. Bizim bir orta saha almamız lazım. Bir regista almamız lazım. Bir tane de forvet transfer yapmamız lazım. Bu Mustafa Muhammed olur. Dün ben bu futbolcuyla ilgili birçok e, rapor sundum sizlere. İzleyebilirsiniz. Profilimde var. Ve Ahmet Musa olabilir, Mustafa Muhammed olabilir. Bu tarz isimler olabilir. Bir de scout transferi yapılması planlanıyor. Bir forvet scout transferi planlıyor Galatasaray'ımız. Yani Ocak ayında bir tane forvet bekliyorum ben. Bir tane kanat Onyekuru olabilir. Ha, Rodriguez gündemde mi geri Rodriguez? Dönmek istiyor ama Galatasaray'ımız şu anda sıcak bakmıyor bir isme. Daha çok Onyekuru'ya bakıyor. E, orta sahada tabii Seri var şu an gündemde. Sanki Seri olacakmış gibi gözüküyor ama altı aydır futbol oynamayan bir ismi getirip de bu takıma monte etmek doğru olmaz. Bu performansı, bu kondisyonu kaldırmayabilir. O yüzden Seri'ye karşı ben biraz soğuğum. Yani Seri'den ziyade biraz daha genç, dinamik böyle Mateus Fernandes tarzı isim bulmak lazım. Ama e, Fatih Terim bu konuda bence iyi çalışmıştır. Orta sahamız şu an çok iyi ama Etebo o verimliliği gösteremediği için ben Etebo'nun dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama ne olursa olsun eğer bir transfer yapmayı planlıyorsa Galatasaray öncelikle futbolcu satış yapması lazım ki yabancı kontenjanını rahatlatması lazım. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekilde. Forma çekilişimize katılmayı unutmayınız. Açıklama kısmına bıraktım forma çekilişiyle ilgili videomuzu. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.